Soruyu bil, çikolatayı kap.
Hazreti Ali, Hazreti Hatice, e, Zeyd bin Harise. Bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı ya. Neydi? Unuttum vallahi, aklıma gelmedi.
Bir daha.
Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Zeyd bin Harise, Hazreti Ebubekir.
Evet, doğru. Peygamberimizin torunlarının ismi nedir?
Ee, Hasan ve Hüseyin galiba.
Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi.
Keser.
Tamam. Kur'an'daki en uzun sure.
Bakara Suresi.
Kur'an-ı Kerim'de besmelesiz başlayan tek sure.
Tevbe.
Mete, kelime-i şehadeti biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Okuyabilir misin bizim için?
Evet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Aferin.
Teşekkürler.
Hicretin tarihi nedir?
altı yüz yirmi iki.
Zeynep, Arapça bir soru soracağım. Bilirsem çikolata vereceğim.
Tamam.
Mesmük.
İsmi Zeynep, ben Temesmük.
Aferin. Hocam bir de bana sordu yani. Kur'an-ı Kerim'de kaç sure vardır?
Ee, yüz yirmi dört. Yo yo yüz on dört, yüz on dört.
Halime, Peygamber Efendimizin süt annesinin ismi nedir?
Halime.
Aferin. Peygamberimizin en yakın arkadaşı kimdir?
Hazreti Ebubekir.
Eymen, Peygamber Efendimizin dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalip.